Aslında internetten para kazanmak çok zor değil. Finansal özgürlüğü elde etmek çok zor değil. Sadece yollar, yöntemler bazen yanlış olabiliyor. Kişiye uygun olmayabiliyor ve bu da sizi maalesef ki yanlışa yönlendiriyor. Şimdi daha önce Amazon, Etsy, Shopify gibi pazar yerlerinde veya kendi mağazanızı kurup satış yapmayı denemiş olabilirsiniz. Borsaya, kripto para piyasasına girmiş olabilirsiniz. Dijital pazarlamaya girmiş olabilirsiniz. Vesaire vesaire. İnternette aslında e, denenebilecek birçok iş modeli var. Bunların birçoğunu denemiş olabilir veya denemeyi düşünüyor olabilirsiniz. Şimdiden sizi uyarayım. Bu iş modellerini yapmak bazıları karlı, bazıları yanlış, bazıları doğru olabilir. Ama hiçbiri en karlı, en uygun ve en kaliteli iş modeli değil. İster kripto para yapın, İster Amazon'da satış yapın, ister Trendyol yapın, isterseniz farklı bir şey yapın, fark etmiyor. Bu iş modellerinin tamamının belirli riskleri var ve bu riskleri sermayesi kısıtlı olan sizler alıyorsunuz. Ve bu riskleri aldığınız zaman eğer ki bu iş modelleriyle ilgili yanlış bir şey yaparsanız hesabınız kapatılabiliyor, paranız çöp olabiliyor, malınız içeride kalabiliyor e, gibi gibi birçok durum var. Eğer bir Amazoncuyla konuşursanız en büyük derdi suspend'tir. Suspend olursa içeride parası kalabiliyor. Amazon'un yerli yersiz uyguladığı politikalara maruz kalabiliyor. Shopify'cıyla konuştuğunuz zaman ödeme altyapısı yerli yersiz kapanabiliyor. Veya bir kripto veya borsayla uğraşıyorsanız da biliyorsunuz bir anda piyasalar değişebiliyor ve paranız çöp olabiliyor. Peki tüm bunları yapacakken, tüm bunları yapmak yerine daha doğrusu en iyi iş modelini neden yapmayı düşünmüyorsunuz? Bu eğitimleri aldığınız kişiler ister Amazon eğitimi alın, ister Trendyol alın, ister kripto para alın. Neden size eğitim satıyorlar hiç düşündünüz mü? Cevabı çok basit. Cevabı sizin düşündüğünüz gibi bu iş modellerini yapmadıkları için değil. Eyvallah bazıları yapmıyor, yapmadığı iş modelini satıyor. Ama asıl durum şu. Arkadaşlar Amazon'da siz birçok risk alıyorsunuz. Hesabınız suspend olabilir, ürünleriniz kalabilir, düşük kar marjıyla çalışıyorsunuz, yüksek rekabetle uğraşıyorsunuz gibi gibi durumlar var. E bunu satış yapan herkes için geçerli. Size özel bir şey değil bu. Adam da düşünüyor ben bu kadar uğraşacağım. Günün sonunda yüzde on on beş belki yüzde yirmi yirmi beş kazanacağım maksimumda. Ve üstüne üstüne bir sürü risk alacağım. Amazon hesabımı kapatabilecek. Ben bununla uğraşmak yerine neden Amazon'u isteyen insanlara Amazon'u öğretmeyeyim? Veya Shopify yapanlar aynı şey geçerli. Etsy aynı şey geçerli. Veya kripto para piyasası aynı şey geçerli. Ben şimdi bir sürü yatırım yapacağım. O kripto para düşerse bir anda bütün sermayem gidecek. Ben bunun yerine sıfır riskli olan, yüzde yüze yakın karı olan, hiçbir gideri olmayan bir iş modeli yapayım. Nedir bu iş modeli? Tabii ki de eğitim satmak veya bir kurs satmak veya danışmanlık satmak veya dijital bir ürün yapıp satmak. Hep şunu görmüşsünüzdür değil mi? Mesela adam Instagram hesabı açmış, büyütmüş, bir e-kitap satıyor. Nasıl Instagram hesabı büyütülür diye. İşte bu iş modeline bizler info marketing diyoruz arkadaşlar. Yani bilgi ticareti. Bilgi ticaretinde risk yoktur. yüzde yüz karla çalışırsınız ve çok kolay bir şekilde bir bilgi ürünü üretip insanlara satabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey şudur. Bir kitle belirlersiniz. Bu kitlenin problemini bulursunuz ve bu problemi çözüp onlara satarsınız. Örneğin Instagram büyütmek isteyen insanları düşünün. Instagram büyütmek isteyen insanlar nerelerde takılıyor? Neyi bilmiyorlar? Ne tarz problemleri var? Bunları belirlediniz ve bir e-kitaba veya bir video kursa çevirdiniz. Daha sonra bunu satarsanız arkadaşlar burada herhangi bir zarar etme ihtimaliniz var mı? Yok, çünkü bir gideriniz yok. Oturursunuz, en fazla video çekersiniz, emeğiniz çöp olur. Ve ne olur? Bir tane bile satsanız onlar, belki beş bin liraya satacaksınız. Bir tane bile satsanız kâra geçiyorsunuz. beş tane on tane satarsanız eğer aylık, otomatikman beş bin liraya sattığınız kursu ayda on tane bile satsanız elli bin lira ediyor. Ve görünen bir piyasada, var olan bir piyasada on tane info marketing ürünü satmak çok zor değil arkadaşlar. yirmi, otuz, kırk tane satmak da zor değil. Hatta bazen günde yirmi, otuz, kırk tane satacaksınız ki benim zaten daha önce Instagram'dan takip ediyorsunuz paylaşımları görmüşsünüzdür. O yüzden çözümü yanlış yerde aramayın. Çözüm aslında gözünüzün önünde duruyor. Instagram'da çıkan reklamlarda karşınıza çıkan insanların sattığı şey, ürünlere odaklanmak yerine bu insanlar bunu nasıl satıyorlar? Kimlere satıyorlar? Neden satıyorlar? Bunları tespit ederseniz buradan çok ciddi gelir elde edebilirsiniz. Peki bu kadar güzel anlatıyorsun, bu kadar kolay mı anlattığın gibi? Arkadaşlar hiçbir şey kolay değil ama en azından risksiz. Yani sen örneğin Instagram'da büyümek isteyen, hesap büyütmek isteyenlere eğitim hazırladın. Eğitimi satamadığın zaman ne olacak? Belki bir altyapı kullandıysan elli yüz dolar ona para verirsin ki ona da gerek olmuyor genelde ama hadi diyelim ki kullandın, ona para verdin. Sonra ne oldu? Bitti. E ama gel bir de coin piyasasını düşünelim. üç yüz bin lira yatırdın, coin düştü. E, üçte birine, yüz bin liraya düştü, iki yüz bin lira otomatik kaybın oldu. Psikolojik sıkıntıyı anlatmıyorum bile. Ve şunu söyleyeyim size. Bakın bu iş modellerinin tamamında sermayenizi riske attığınız için arkadaşlar bir ya da birkaç defa deneme şansınız var. Örneğin Amazon hesabınızı kapattım. Hesabınızı açamadınız. Yeni bir hesap açmanız lazım. Bu sefer yeni birini buluyorsunuz. Veyahut ödeme altyapınız kapandı Shopify yapanlar. Aynı şey geçerli. Etsy'de aynı şey geçerli. Ama info marketingde bir ürününüz tutmadı. Diyelim ki Amazon kursu çıkardınız. Amazon eğitim veriyorsunuz ve satmıyor. Amazon'a talep yok. O zaman ne yaparsın? Ben bunu bırakıyorum. Shopify yapayım. Ben bunu bırakıyorum. Sallıyorum şu anda başka bir info marketing ürünü çıkarayım dersiniz. Arkadaşlar piyasadaki herkes, İster Amazoncu olsun, ister Etsy'ci olsun, ister Shopify'cı olsun, ister kriptocu olsun. Info marketing geliri, ben altını çize çize söylüyorum, yüzde yüz normal gelirinden daha fazladır. Çünkü info marketingde insanlara bir değer sunarsanız, insanların hoşuna giderse çok hızlı bir şekilde ölçekleyip büyütebiliyorsunuz. Ve bazı insanlar sıfır reklam bütçesiyle, bak reklama bile para harcamadan, ki zaten biz kazandığımızı reklama harcıyoruz bu arada. Reklama harcamadan önce kazanmanız lazım. Sıfır bir şekilde yani bile sıfır reklamla bile yüzlerce binlerce ürün satabiliyorlar. Sadece organik trafikle, organik içeriklerle yüzlerce binlerce ürün veya hizmet satabiliyorlar arkadaşlar. Bunu çok iyi düşünün. Beni bir örnek alın. Mesela benden daha önce herhangi bir hizmet aldığınızı düşünün. Benden aldı, sizler eğer bu videoyu izleyen biri benden hizmet aldıysanız arkadaşlar sürecinizi bir düşünün.
Süreç esnasında ne oluyor? Riski aslında siz alıyorsunuz. Ben değil. İşte zaten kar ettiğim alan burada başlıyor. Çoğu zaman, çoğu anlaşmada riski siz alırsınız. Kripto para piyasasına girdiğiniz zaman risk karşıdaki size hizmet satan, eğitim ya da dijital ürün satan kişide değildir. Size aittir. Zaten işin güzel tarafı da bu. Ve tekrar söylüyorum, sizin gibi yüzlerce binlerce insana sattığı zaman bu çığ gibi büyüyen bir sermaye oluyor. Çığ gibi büyüyen bir kazanç oluyor. Ve bunu yapmak arkadaşlar çok basit. Ben ilk başta info marketinge başladığım zaman sadece elimde bir cep telefonum vardı. Bak bu videoyu geldim eve, yemin ediyorum şu an eve geldim. Birazdan çekeceğim, editlemeyeceğim bile, sizlere yayınlayacağım. Bu bir info marketing örneği. Kameramı açtım ki webcam'i açtım yani direkt. Hiç telefonla bak, telefon yanımda yani telefonla bile uğraşmadım. Kameramı açtım ve sizlere bu videoyu çekiyorum. Ben bu işe ilk başladığım zaman ne edit yapıyordum, ne kapak yapıyordum, hiçbir şey yapmıyordum. Abi kamerayı açıyorum ve konuşuyorum ve insanlara bir şey anlatıyorum. Onlara fayda verecek bir bilgi veriyorum. Daha sonra da onlara ücretli ürünlerimi veya hizmetlerimi satıyordum. Ve bu sayede insanlar mutlu oldukça yenileri geliyor, yenileri geliyordu. Ve ben para kazanmaya başladıkça reklam yapmaya başladım. Reklam yapmaya başlayınca daha çok para kazandım. Daha çok para kazanınca daha çok reklam yap. Böyle bir döngüye girdim. Ve siz şunu düşünüyorsunuz ya, evinde oturan bir çocuk. Evinde oturan bir çocuk. Nasıl oluyor da, şimdi ben geçen gün paylaştım, on on beş milyon lira aylık ciro yapabiliyor. Arkadaşlar fiziki mekana gerek yok. Bakın on on beş milyon lira dediğiniz ciro ne biliyor musunuz? on bin liraya bir video eğitim çıkardığınızı düşünün. Arkadaşlar on bin T L'ye video eğitim çıkardığınızı düşünün. Bunu yüz kişiye sattığınız zaman ne kadar ediyor? Bir düşünün. yüz kişi bulmak çok zor değil. Instagram'da milyonlara çok ucuz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Belki de bir video çektiğiniz zaman yüzlerce binlerce insana erişebiliyorsunuz. Ve ne oluyor? Otomatikman çığ gibi büyüyen bir para oluyor. Ve bu parayı başka işlerle de katlarsanız, yani hem video satıp hem danışmanlık verip hem üstüne şirket kurulumu yaparsanız ne oluyor? Karınız da gittikçe artıyor. Aynı kişiden farklı farklı gelirler elde edebiliyorsunuz. Ve size güzel bir şey daha söyleyeyim. Bu insanlar sizin müşteriniz olduğu için bu insanlara başka şeyler de satabiliyorsunuz. Belki bazılarınız beni Amazon eğitimi aldı ve oradan beni tanıyor. Belki bazılarınız beni Y K S döneminden tanıyor. Belki bazılarınız farklı bir şirketimden tanıyor. Benden bir hizmet aldınız ve şu an bu videoyu izliyorsunuz. Ben size ileriki dönemlerde başka hizmetler veya ürünler satabilirim. Bu potansiyel var bende. Ne derim size? Böyle bir kurs çıkardım, gelin alın derim. Ve aranızdan bazıları alır, bu da benim gelirim olur. Ama Amazon'da müşteri sizin değil. Trendyol'da müşteri sizin değil. Trendyol hesabınızı kapattığı an geçmiş olsun gitti. O yüzden arkadaşlar internetten para kazanmak istiyorsanız herkesin yaptığını yapın. Info marketing yapın. Size Instagram'da çıkan reklamlar, organik içerikler, bütün içerik üreticileri, bakın hangi alanda olursa olsun Amazon, Etsy, Shopify, e, Coin, e, dijital pazarlama, Facebook reklamları, dijital ajans kurma, hangi pazar olursa olsun hepsi info marketingten para kazanıyor.
Niye? E çünkü size hizmet ya da ürün satıyorlar. Arkadaşlar bu iş şu an ciddi bir şekilde büyüyor ve eğer ki şunu düşünüyorsanız ya ben bir şey bilmiyorum ki ne yapacağım? Arkadaşlar bir şey bilmenize gerek yok. Bir şeyleri öğrenir ve anlatırsınız. Önemli olan şudur. Karşı taraftan biraz bile fazla bilginizin olması yeterlidir. Yani şu anda ben Amazon'un üstadı mıydım? Amazon eğitimi satıyordum. Hayır. Karşı taraftan daha iyi Amazon'u biliyordum. Öğrenmiştim biraz bir şeyleri. Kurslar alarak öğrenmiştim. Araştırarak öğrenmiştim ve bunu satıyordum. Dünyanın en iyi Amazoncusu ben miydim? Hayır. Çok mu müthiş bir Amazoncuyum? Hayır. Milyonlarca dolar ciro yapan markalar var Amazon'da. Yani benim cirom onların yanında bir hiçti. Ama neydi? Ben özgüvenli bir şekilde diğerlerinden daha fazla bildiğim için bunu aktarabildim. Veya internette izlediğiniz insanlar, Allah aşkına adam Instagram'a otuz bin takipçi yap kasmış. Tamam mı? Bunu da üç beş tane video atmış, tutmuş ve ne yapıyor hemen? Dijital ürün satıyor. Dijital ürün satıyor ve ne yapıyor? Bu dijital üründen para kazanıyor. Bu adam Instagram'ı ne kadar biliyor ki zaten üç beş ayda birkaç tane video tutturmuş ve yirmi otuz bin takipçisi olmuş. Bir şey yaptığından da değil yani şans eseri büyümüş. Ne yapıyor? Hemen az da olsa bilgi birikimini aktarıyor karşıya. Sizin izlediğiniz arkadaşlar bazı insanlar eticaret yapmadan eticaret eğitimi satabiliyor. Doğru düzgün dijital pazarlamayı bilmeden dijital pazarlama eğitimi satabiliyor. Ha şimdi şunu diyeceksiniz, bu etik değil ya. Etiklikle bir alakası yok bunun. Adam senden biraz daha fazla bilgi veriyorsa, biliyorsa bunu aktarıyor karşı tarafa. Bu kadar basit. Peki sistem nasıl ilerliyor? Aslında sistem de çok basit. Bir kitle buldun, kitlenin problemini buldun. Bu problemin çözümünü oluşturdun. Daha sonra bu çözümü görebilmeleri için, seni tanıyabilmeleri için ücretsiz içerikler oluşturdun. Ücretsiz içerikler oluşturduktan sonra yavaş yavaş kitle topladın. Bu kitleyi belirli funnel'lardan geçirerek ücretli ürünlerine, hizmetlerine yönlendiriyorsun. Bunu öğrendiğin zaman sistemini tabii ki de satışı bileceksin, marketingi bileceksin. Öğrendiğin zaman gerisi geliyor arkadaşım. Benim gibi açıyorsun kamerayı ve konuşuyorsun. Veya bazen hiç kamerayı konuşmuyorsun, yazarak satış yapıyorsun. Dünyanın en yani internet üzerinden en zenginleşmiş girişimcileri arkadaşlar ya büyük bir yapı kurarlar ki bu çok zordur. Instagram gibi, Facebook gibi, Getir gibi vesaire vesaire ya da info marketing yaparlar. Yurt dışında bu çok yaygın bir iş modelidir. E, çoğunuz bilmiyorsunuz çünkü insanlar bunu size söylemiyor. Rekabet oluşmasın diye. Örneğin bir Shopify eğitimi satanı düşünün. Adam size ben info marketing yapıyorum, size satıyorum derse yarın bir gün siz de ona rakip olarak Shopify eğitimleri çıkarabilirsiniz. Niye bu riski alsın ki? Riski almıyor. Kendisi Shopify eğitimi satmaya devam ediyor. Shopify yapmasa bile bunu yapmaya devam ediyor. Shopify'ı bir süre sonra bırakıyor. Çünkü Shopify'dan bir kazanıyorsa info marketing'den on, yirmi, otuz, kırk kazanıyor arkadaşlar. Ben kendim bunu yaşadığım için biliyorum. Bazen otuz kırkı da geçiyor aradaki gelir farkı. Gelir farkını düşünebilmeniz için şu kadarını söyleyeyim şu ana kadar. Yaklaşık iki yılda üç binden fazla insana ben birebir de eğitim satmışım ve eğitimin minimum tutarı iki yüz elli dolar. Artık siz hesaplayın. Minimumundan bahsediyorum. bin dolara, bin beş yüz dolara, iki bin dolara sattığımız hizmetler, ürünler var yani onu söyleyeyim sizlere. O yüzden minimumda bundan bahsediyorum. Siz hesaplayın maksimumunu.
Ve bu sadece bir firmamda, diğer firmalarımı düşünün. Ve bunu yapabilmek için kamerayı aç, konuş, insanlara bilgi birikimini aktar, faydalı olduğunu görünce insanlar senden alsın ve bu süreç bu şekilde ilerlesin. Peki buraya kadar anladıysan ben neden sana bu bilgileri paylaşıyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Aşağıda bir WhatsApp topluluğumuz var. Buraya kadar dinlediysen beni lütfen o topluluğa da katıl ve ben o toplulukta sürekli info marketing ile ilgili, dijital pazarlama ile ilgili bilgilerimi paylaşıyor olacağım. Oradan beni de takip edebilirsin. Peki ben neden bunları paylaşıyorum? Arkadaşlar bir info marketing sistemi daha kuracağım. Türkiye'ye bunu öğreteceğim ve karşılığında da siz aslında benim bir info marketing sistemimin parçası olacaksınız. Kendim de yine kendime bir gelir kapısı elde etmiş olacağım. Ayrıca bu işin tanınan simalarından biri olmak istiyorum. Nasıl eticaretin tanınan simalarından biriysem bu işin de tanınan simalarından biri olmak istiyorum ve bu işi Türkiye'de yaygınlaştırmak istiyorum. Böyle bir amacım var. Sıfır riskli, yüzde yüz karlı böyle bir iş varken gidip de başka işlerin peşinde koşmanız doğru değil. Ha, yapan var mıdır? Vardır. X, Y, Z iş modelini yapan var mıdır? Vardır. Kar eden var mıdır? Elbette ki vardır. Ama bu yüzde kaç, binde kaç, buna bakacaksın arkadaşım. Sen giriyorsun, e, bin kişiden bir kişiyi görüyorsun, diyorsun ki okey tamam bu iş modeli olur. Ya ama karşı tarafta binlerce insan şu anda sana info marketing yapıyor. En basitinden şu an bu videoyu kapattıktan sonra gir biraz Instagram'da dolaş. Kaç tane info marketingde kar- karşılaşacaksın say. Sonra bir not al. Kaç tane karşılaştın ben sana söyleyeyim. En az bir beş on taneyle karşılaşacaksın ve bu insanların çoğu reklama bütçe harcamaya devam ediyorsa demek ki para kazanıyorlardır. Onu da düşün. Ama kaç tane sen Shopify'da başarılı, Amazon'da başarılı insan sayabilirsin ki? Belki birkaç tane, onlardan da emin değilsin yani. Tam olarak başarılı mı değil mi bilmiyorsun. O yüzden bu iş modelini bir düşün, araştır, aşağıdan topluluğumuza katıl, kanalımı takip etmeyi unutma. Sürekli güncel bilgileri seninle paylaşıyor olacağım ve adım adım bir şekilde nasıl sistemler kurulur, nasıl kurs yapılır, nasıl satılır, bunların hepsini sana anlatıyor olacağım. Tekrardan görüşmek üzere.